Hüseyin Hocam kolay gelsin.
Sağ olasın, hoş geldiniz.
Bize son çalışmalarından bahseder misin? Son neler yaptın mesela?
Evet, e, son çalışmalarımız e, Özay Gönlüm'ün ikinci e, resmi.
Bunu yeni yaptınız değil mi?
Bunu yeni yaptım. Birinci resmimizi sanatçımız Efe satın almıştı.
Evet.
Bu ikinci resim. E, yine bir köylü kızı resmi. Bu da iki bin onun son zamanında yaptığım bir resim.
Bunu yeni yaptınız.
Evet, e, o da yeni. Fatih'in resmi de iki bin on içerisinde yaptığım resim. Atatürk portreleri de aynı şekilde iki bin onun son dönemleri.
Bunları da mı yeni yaptınız?
Evet, yaptığım çalışmalar bunlar.
Hüseyin Hocam sizi biz biliyoruz, herkes de biliyor ama e, yeni çekim izleyenler için soruyorum. Mesela şurada yazıyor iki bin onda yapmışsınız. Bunun e, maliyeti ya da satışı ne kadar? Mesela şu Atatürk böyle.
Evet, e, bu çalışmalarımızı vatandaşımızın satın alma gücünü bildiğim için biraz düşük tuttuk. E, beş yüz lira tablolarını isteyen arkadaşların resimlerini yapıyorum. E, çünkü çok zahmetli bir iş. Kolay yapılmıyor.
Hocam kaç günde bitiyor bu?
E, ortalama on on beş gün süren çalışmalarımız bunlar.
on on beş günde bitiyor bir tanesi. Peki bunlar da mı aynı hocam? Bu mesela şu,
E, bu üç hafta yakın buldu. Bayağı çok zamanımızı aldı. Çok uğraştığımız bir detaylı bir çalışmadır.
bunun fiyatı ne kadar?
Diğerlerinden bin lira üzeri fiyat bin lira.
Bununki.
Evet.
Peki şurada e, Fatih var, Özay Gönlüm var. Bunların fiyatları aynı mı?
yedi yüz elli lira çünkü özel gönlümde bayağı bir emek var.
Evet.
Diğer resimlerde durumuna göre fiyatları değişiyor.
Şunlar eski.
Bunlar daha önceki yaptığım çalışmalar.
Evet.
Fatih'inki iki bin on yapımı. Diğerleri önceki çalışma, ilk çalışmalarımız.
Şöyle bir tekrar bir çekelim şöyle.
Hı hı.
Şunları geçen sene yapmıştınız değil mi?
Evet, bunlar daha önceki yıllara ait çalışmalarımız da var. iki bin sekiz, iki bin dokuz ve iki bin on yılı çalışmaları.
Hocam şu da güzel değil mi? Şu.
Evet.
Hepsi güzel de şu. Yani çok şey anlatan.
O da e, güzel bir tablo oldu. Kış manzaramız da e, çok beğenildi.
Bu da mı yeni?
Bu da iki bin on yapımı.
Bu ne kadar hocam?
E, fiyat olarak bin lira.
Burada özelliği taşın parıldama özelliği var. Kardaki pırıltıyı aynı tabloda da görebiliyoruz dikkat ederseniz.
Evet.
Evet, e, National Geographic'in kapak fotoğrafı Afganlı Kız ve son çalışmalarımız e, Bakanımızın, e, Denizli Bakanımız Sayın Selma Aliye Kavaf'ın resmi.
O hocam bu bakan bakanımız değil mi bu?
Bunu e, Ankara'da sergi, el sanatları sergisi açacak olan Denizliler Derneği'nin bir e, siparişi. E, sanırım herhalde orada kendisine hediye edecekler. Bu resmi onların siparişi üzerine yaptım.
Bunu bu sene mi yaptınız?
Bu sene iki bin on bir son çalışmamız.
iki bin on bir. iki bin on bir yazıyorsunuz. Benziyordu bakanımız değil mi?
Evet.
Peki başka var mı böyle yaptığınız?
Ee, en son yaptığım bu. Bunun dışındakiler önceki çalışmalarım. Evet, bunlar daha önceki. Yani onları göstereyim.
Şurada kendi resminiz de var.
Hı hı.
Peki hocam bunları yaparken neler hissediyorsunuz? Bir son olarak da onu alalım.
Evet, bu çalışmaları ben e, bir hobi olarak yaptığım çalışmalar aynı zamanda e, ve zevkle, beğenerek yaptığım çalışmalar. Hem boş zamanlarımı değerlendirmiş oluyorum, hem de e, bu çalışmadan dolayı e, büyük bir zevk alarak yapıyorum. E, farklı bir çalışma, bildiğimiz yağlı boya veya diğer çalışmalar gibi değil, tamamen doğal taşların kendi rengiyle yaptığımız, e, onları dövüp eleyip e, M D F üzerine tutkalı yapıştırdığımız çalışmalardır. E, çok farklı bir teknik ve çalışma tarzı. E, halkımız tarafından da büyük bir beğeni ile